Kanala üye olmayanlar rüyada çişini tuvalete yaptığını hissetsin emme altına kaçırsın, iyi mi?
Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'den ben Davut. Bu videoda sizlere BouncySponge, tam okuyamıyorsam da söyledim. Bu plugin'i göstereceğim. Bu plugin ne işe yarıyor derseniz, şurada gördüğünüz mesela süngerin üzerine çıkıp zıpladığım zaman gördüğünüz gibi beni havaya fırlatıyor. Bunun ayarları neden oynanmış? Böyle miydi? Yok. Video ayarları, max kare hızı 120, görüş mesafesi. Allah Allah. Arayüz ölçeği normal ama neden böyle olduysa bilmiyorum. Çok yakın gösteriyor. Evet, böyle oldu sanırım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle mesela süngerin üzerine basıp çıktığım zaman, yani zıpladığım zaman ya da zıplamada gerek yok, böyle yaptığım zaman zıplatıyor bizi. Daha sonra mesela hızlı koşmak için ise şöyle üzerine çıkıp gittiğiniz zaman tabi yine zıplatacak. Şöyle üstünü kapatmanız gerekiyor. Gittiğim zaman şöyle hızlı gidiyorum arkadaşlar. Sonunu da açtığım için burada da zıplatıyor arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Şöyle gittiğim zaman en sonunda da boşluğa basmadan zıplıyorum. Bir de şu süngeri mesela alıp şuraya koyalım bir tane daha. Bunun üzerine mavi, bunun üzerine de mavi koyayım. Ben bunun üzerine basıp zıpladığım zaman şöyle gördüğünüz gibi diğer süngerin hedefine doğru beni atıyor. Yani şöyle mesela zıpladığım zaman beni diğer süngere doğru fırlatıyor. Bazen tam isabet etmiyor ama onun yakınlarına bir yere atıyor arkadaşlar. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bunu Hunger Games'te olmasa bile Quake plugininde kullanabilirsiniz. Böyle hızlı koşmak için falan güzel olur. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.